Aşağıdaki grafikte bir şehirde ödenecek taksi ücretine gidilen mesafeye göre değişimi gösterilmiştir. Burada bize bir denklem, doğrusal ilişkiyi gösteren denklemi soruyor. Olayımız şöyle. Mesafeye göre ücret değiştiği için biz ücrete y, zaten bize soruda da vermiş, mesafeye x diyeceğiz. Bu tarz soruları gösterirken bir başlangıç noktasını kullanıyorduk. Ücret eşittir on artı yazıyorduk. Çünkü başlangıçta on lira ödüyorduk değil mi? Sonra bu değişim oranına bakarak, grafikteki şu değişim oranına bakarak bir katsayı bulmaya çalışıyoruz. Mesafe beş kilometre olduğunda ücret on iken yirmiye çıkıyor. Ücret on lira artıyor. Yani beş iken on artıyorsanız ne olur? iki katını almak demektir. Onu da iki çarpı x olarak gösteriyoruz. Bunların yerlerini de düzeltirsek y eşittir iki x artı on diyoruz. Şıklara baktığımızda da cevap C şıkkı oluyor. Aşağıda bir cep telefonunun şarj oranı zamana göre değişim verilmiştir. Bu cep telefonu şarj oranı yüzde yüz olduğu andan itibaren geçen süre x saat ve x saat sonra cep telefonunun şarj oranı yüzde y olmak üzere x ile y arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren denklemi soruyor. Bu tarz soruları çözerken başlangıçta sabitimizi görüyoruz. Ne, neyle başlıyoruz? yüz. E o zaman y yüzde oranımız olduğuna göre yüzdemiz de temelde kaçtı? yüzdü. Demek ki yüz üzerinden azalmaya başlayacak. Daha sonra grafikte verilen şu aralıkları ve azalış miktarlarını kullanarak bir oran bulmaya çalışacağız. Bakın saat ondan on ikiye kadar, yani iki saat sürede ne yapmış? yüzden yetmişe düşmüş. Yani otuz azalmış. iki saatte otuz azalıyorsa, iki saatte otuz azalıyorsa o zaman bir saatte amacımız bir birimi bulmak. bir saatte ne kadar azalır? on beş azalır. O zaman her saat on beş azalır deriz. X saatimizi belirtiyoruz. O zaman her saat on beş çıkaracağız diyoruz. yüzden her saat on beş çıkar diyoruz. Hemen bunu şık cevaplı şıklarda arayacağız. yüz eksi on beş x arıyoruz. Bu da B şıkkında oluyor. Bir mağazada satılan ürünlerin alış fiyatı ile satış fiyatları arasındaki ilişki aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu mağazada satışından altmış T L kar elde edilen ürünün alış fiyatı ne kadardır diyor. Hemen öncelikle değişim oranlarına bakacağız. Bakın bir doğrusal ilişkinin denklemi nasıl oluyordu? Y eşittir ax artı b şeklinde oluyor. O zaman değişkenlerimizi belirleyeceğiz. Alış fiyatı x, satış fiyatına y dersek bu denklemleri yazarken ilk olarak temel başlangıç noktamıza bakıyorduk. Yani y eşittir ikinin üzerine eklenerek gidiyormuş.
Ardından buradaki x'in artış miktarına bakıyorduk. Bunu da şuradaki değişimden buluyorduk. Bakın x yani alış fiyatı yirmi artarken satış fiyatı ikiden otuza çıkıyor. Yani yirmi sekiz artıyor. Burada bu artış miktarları arasındaki orana bakarak bir birimin değerini hesaplamamız gerekiyor. yirmi sekiz birimi yirmi sekizde yirmi azaldığı için sadeleştirin, ikiye bölün. on dört bölü on. Bunu da bölerseniz bir virgül dört. Yani her bir x için bir virgül dört artıyormuş. Onu da buraya bir virgül dört çarpı x olarak yazıyoruz. Bak bu neyi bulduk artık? Y eşittir dediği için bu satış fiyatının veri değeri oluyor. Alış fiyatına zaten ne demiştik? X demiştik. Artık bir denklem oluşturup sorumuzun çözümünü denklem üzerinden yapabiliriz. Bir değer olarak neymiş? altmış lira kar etmiş. Biz bir şeyin karını nasıl hesaplıyorduk? Satıştan alış fiyatını çıkararak buluyorduk. Satış fiyatını denklem olarak ne bulduk? Bakın bir virgül dört x artı iki bulduk. Bundan alış fiyatı olan x'i çıkardığımızda altmış T L olan değeri soruyor. Tamam, bundan sonrası denklem artık. Şurada x'leri birbirinden çıkaracağız öncelikle. bir nokta dört x'ten bir tanesini çıkarırsanız ne kalır? sıfır virgül dört x kalır. Bir de yanında iki var. Eşittir altmış. ikiden kurtulalım. Karşıya eksi olarak atıyoruz. sıfır virgül dört x eşittir. altmıştan iki çıktı. elli sekiz. Sonra da x'i bulmak için önündeki sayıya her iki tarafı bölüyoruz. Her iki tarafı sıfır dörde bölersek sıfır dört sıfır dördü götürür. Ne kalır? elli sekiz bölü sıfır dört. Burada da işin içine ondalık sayılarda bölme işlemi giriyor. Bunu yaparken virgülden kurtarmak için alt tarafı bir sıfır kaydırıyoruz. Yukarıya da bir sıfır koyuyoruz. Yani beş yüz seksen bölü dörde dönüşüyor. Bu bölme işlemini yapacağız. Ve cevabı bulacağız. beş yüz seksen bölü dört. beşte dört bir kere var, bir kere dört dört. Çıkardım bir. sekiz aşağı. on sekizde dört. dört kere var, dört kere dört on altı. Çıkar iki. sıfırı aşağı indir. yirmide dört. beş kere vardır. Evet, buradan x eşittir yüz kırk beş buluyoruz. Bize alış fiyatını yani x'i soruyordu zaten. Cevap D şıkkı. Bir firmadan kiralanacak A ve B marka bisikletler için ödenecek kiralama ücretinin kiralama süresine göre değişim grafikleri verilmiş iki tane farklı bisiklet var. Bu firmadan Aras ve Barış aynı anda aynı marka birer bisiklet kiralamış ve bu bisikletleri aynı anda teslim etmişler. Yani süre aynı. Aras ve Barış'ın kiraladıkları bisikletler için ödediği toplam ücret üç yüz elli ise kiralama süresini soruyor.
Bakın burada kiralama süresine x dersek, ödeyeceğimiz ücrete y dersek, çünkü doğrusal ilişki denk grafiklerini denkleme dönüştüren ne yapıyorduk? Y eşittir A X artı B haline getiriyorduk hatırlarsanız. Biz de burada A ve B markalar için bu ikisini yapacağız. A markaya gelelim. Y eşittir diyoruz. İlk olarak A marka mavi olan başlangıç noktamıza bakıyorduk. Nereden başlıyor? kırk liradan başlıyor. O zaman kırk artı diyorduk. Daha sonra bu geçen süreyle artış miktarına bakarak bir oran bulmaya çalışıyorduk. Mavi için bakarsak, bakın yeşile gösteriyorum. iki saat geçtiğinde mavi olan kırktan seksene çıkıyormuş. Yani ne kadar artıyormuş? kırk artıyormuş. iki saatte kırk artarsanız bu ne demektir? Her saat yirmi artıyorsunuz demektir. Her saate ne demiştik? X demiştik. O zaman her saat X, yani yirmi artacağız. yirmi X. A'yı bulduk. B için de yine aynen buna benzer bir işlem yapacağız. B'ye geldiğimizde şu X'i anladınız, onu sileyim. Y'ye gelelim. Yine başlangıç noktasına bakıyorum. Kaçta başlıyor? B on ile başlıyor. O zaman on artı diyorum. Sonra iki saat geçtiğinde B bisikleti ne oluyor? on iken kaça çıkıyor? yetmişe, yani altmış artıyor. iki saatte altmış artıyorsa her saat otuz otuz artıyordur diyoruz. Ona, buna da otuz x diyoruz. Tamam. Ücretlerin tutarlarını bulduk denklem olarak. Artık bundan sonrası denklem çözümü. Diyor ki ikisinin toplamı üç yüz ellidir. O zaman yani kırk artı yirmi x ile on artı otuz x üç yüz elliye eşitmiş. Toplarsak yirmi x burada, otuz x burada, elli x. Sayıları toplarsak kırk, on daha elli eşittir üç yüz elli yapıyor. Daha sonra denklem çözmek için elliyi karşıya eksi olarak atıyoruz. Ne oluyor? Bu tarafta elli x kalıyor. Burada üç yüz elliden elli çıkarın, üç yüz kalıyor. Daha sonra da her iki tarafı x'in önündeki elliden kurtarmak için elliye bölüyoruz. Bu elli bu elliyi götürüyor. Ne kalıyor? Sadece x kalıyor. üç yüz elliye bölersek altı yapıyor. Evet, cevap altı, B şıkkı diyoruz. Aşağıdaki grafikte aynı anda erimeye başlayan iki mumun uzunluklarının zamana göre değişimleri verilmiş. Buna göre bu mumların erimeye başladıktan kaç saat sonra boylarının toplamı yirmi sekiz olur. Yine önce bunların doğrusal ilişki denklemlerini yazacağız. Denklemlerimizi nasıl yazıyoruz? Y eşittir ax artı b ya da ax eksi b şeklinde yazıyorduk. Hemen her iki mum için tek tek yapalım. İlk olarak mavi mum için işlemimizi yapalım. Kural şöyleydi. Y eşittir yazıyorduk. Başlangıç noktasına bakıyorduk. Ne diyor? kırk.
Bu mum ne olacakmış? kırktan gitgide azalacakmış. Onun için eksi diyoruz. Sonra bu mumdaki değişimi süreye ve boya bak, boy arasındaki değişime bakarak bir oran bulmaya çalışıyorduk. Birim oranını bulmaya çalışıyorduk. Bakın burada zaman beş saat geçtiğinde mavi mum kırktan nereye kadar? yirmi beşe kadar iniyormuş. Yani on beş iniyormuş. Şimdi beş saatte on beş inerse beşe bölüp üç olur değil mi? Yani her saat üç azalırmış. O zaman x saat boyunca yanacaksa üç x azalır diyoruz. Aynı şekilde kırmızıyı yaparsak, kırmızı diyoruz. Y eşittir. Yine başlangıç noktasına bakıyoruz. Nedir? otuzla başlamış. otuz eksi diyoruz. Azalıyor çünkü mum kısalıyor. Yine artış miktarına bakıyoruz. Kırmızı için şu değişim oranına bakarsanız ne oluyor? beş saat boyunca bu sefer ne yapıyor? otuzdan ona kadar iniyor. otuzdan ona kadar. Hatta şöyle yapalım isterseniz. Ötekinin çizgilerini silelim. Bunu ayrıca tekrar bir daha gösterelim. Hem ikisini tekrar etmiş oluruz. Bakın. Ne diyoruz? Kırmızı için beş saat geçtiğinde şuradaki otuzdan ona kadar iniyor. Ne kadar azalıyor? yirmi azalıyor. Şimdi bu elli değildi, beşti. O zaman beş saatte yirmi azalıyorsa yirmiyi beşe bölün, her saat ne yapacak? dört azalacakmış. dört x. Tamam. Ne diyor? Kaç saat sonra bunların boylarının toplamı yirmi sekiz olur. X, mesela x saat sonra olduğunu farz ederseniz bunun boyu bu kadar, bununki de bu kadar olur. Bunların toplamı yirmi sekiz olsun diyor. O zaman yazıp toplayalım. kırk eksi üç x ile otuz eksi dört x'in toplamı yirmi sekiz olan x değerini soruyor. Hemen şu tarafı önce bir düzenliyoruz. Eksi üç x burada, eksi dört x burada, eksi yedi x yapar. Sayılarımız kırk burada, artı otuz burada, kırk otuz daha yetmiş yapar. Eşittir yirmi sekiz. Sonra denklem pozitife dönsün diye yediyi karşıya atıyorum, yirmi sekizi bu tarafa alıyorum. O zaman ne oluyor? yetmiş, yirmi sekiz buraya eksi olarak geçiyor. Eksi yedi x de karşıya artı yedi x olarak geçiyor. Çıkarırsak yetmişten yirmi sekiz çıkarın kırk iki. kırk iki eşittir yedi x. Sonra x'i bulmak için yediye bölüyoruz. kırk ikiyi yediye böldüğümüzde de altı çıkıyor. X eşittir altı. Cevap D şıkkı. Aşağıda iki farklı ilde geçerli bir aylık süre içerisindeki su tüketim miktarına göre ödenecek faturanın değişimi verilmiş. Kaan A ilinde, Doruk B ilinde yaşamaktadır. Kaan ve Doruk aylık su tüketim miktarlarının eşit olduğu bir ay için ödemiş, fatura, ödemiş oldukları faturalar arasında yirmi beş lira fark olduğunu görüyorlarmış. Buna göre bu ay içinde her birinin kullandığı metreküp cinsinden su miktarı hangisidir? Bu tarz soru çözerken ilk olarak burada A ve B'nin doğrusal ilişki denklemini yazmamız gerekiyor. Sonra bu doğrusal ilişki denklemleri arasındaki farkı yirmi beşe eşitleyip x değerini yani su tüketim miktarını bulacağız.
Değişkenlerimizi şöyle tanımlıyoruz doğrusal ilişkide. Bakın fatura neye göre değişiyor? Su tüketimine göre. O zaman suya x, faturaya y diyoruz. Denklemlerimiz de y eşittir ax artı b şeklinde oluyordu. Hemen denklemi yazarken a ilini düşünürsek ne yapıyorduk? İlk olarak y eşittir deyip başlangıç noktamıza bakıyorduk. Başlangıç kaç? seksen. seksen başlangıçta ödüyoruz. seksen artı. Daha sonra değişim oranına bakıyorduk. Mavi, kırmızı olan bakın şurası için ne oluyor? Bakın on harcadığımda faturam seksenden yüz yirmiye çıkıyor. Yani kırk artıyor. kırkı ona bölün dört. Demek ki faturam için ödediğim her birim dört liraymış. O zaman ne diyoruz? dört çarpı birim. Aynı şekilde B il için de hesabımızı yapıyoruz. Bili oldu. Şöyle şunu düzgün yazayım. B ili diyoruz. B ili. Ne diyoruz yine? Y eşittir. Yine başlangıç noktamıza bakıyoruz. Şu kalabalığı silgiyi alamadım. Şu kalabalığı silelim. Aynı işlemi bir de B için yapalım. Ne diyoruz? Başlangıç noktası kırk artı oran bulacağız. Sonraki bakın B kesiştiği yeri şurayı vermiş. Şöyle gittiğimde on iki birim harcadığımda faturam kırktan yüze çıkmış. Yani altmış artmış. altmışı on ikiye bölün beş. Demek ki her birim için beş lira ödüyormuş. O zaman burası da beş x diyoruz. Bize bu ikisi arasındaki farkın yirmi beş olduğunu söylüyor. Hemen o zaman çıkaralım. Burada A ilinde şu kadar fatura, B ilinde buradaki kadar fatura ödüyorsunuz. Bu arada bunları şöyle yazabilirsiniz. Yerlerini değiştirip y eşittir dört x artı seksen. Bunu da y eşittir beş x artı kırk yazabilirsiniz. Ama hiçbir fark yok. Bu şekilde ikisini de gösterebiliyorsunuz. Tamam, bakalım hemen cevaplarımıza ne yapacağız? Birbirinden çıkarıp yirmi beşe eşitleyeceğiz. beş x artı kırk eksi dört x artı seksen diyorum. Yani bunu seksen eksi dört x de yazabilirsiniz. Yani ister bunu yaz, ister bunu yaz. İkisi de aynı şeyi verir. Tamam, bu kaça eşit olacakmış? yirmi beşe eşit olacakmış. Burada neden parantez kullandık bu arada? Eğer parantez kullanmazsanız eksi sadece dört x'in önünde olur. O da işlemi yanlış yaptırır. Hemen önce şu tarafı bir düzenleyelim. beş x artı kırk eksi içeri dağıt dört x. Eksi burayı da çarp. Eksi seksen eşittir yirmi beş yapıyor. Bitmedi. Burayı bir daha düzenliyoruz. Bir araya getiriyoruz. Bakın. beş tane x var. Eksi dört tane x var. beşten dört çıkarın. Bir tane x kalır. Sayılara baktığımızda artı kırk eksi seksen var. kırktan seksen çıkarırsam eksi kırk yapar. yirmi beş. Sonra da eksi kırkı karşıya artı olarak atıyoruz. kırk, yirmi beş daha altmış beş yapıyor. Evet, cevabımız altmış beş. D şıkkı diyoruz.
Meryem Hanım bir tencereye ve bir demliğe bir miktar su koyup her ikisini aynı anda ısıtarak farklı büyüklükte sıcaklıkların ocakların üzerine koyuyor. Tencere ve demlik içerisindeki ısınmakta olan suların sıcaklığının zamana bağlı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiş. Buna göre suların ısınmaya başladıktan kaç dakika sonra tencere içindeki suyun sıcaklığı demliğin içerisindeki suyun sıcaklığından kırk fazla olur. Ne yapacağız? Önce buradaki verilen doğrusal ilişki grafiklerinden yararlanarak bunların denklemlerini bulacağız. Sonra bu denklemler bize sıcaklık değerini verdiğinden dolayı bu denklemleri birbirinden çıkarıp kırka eşitleyeceğiz. Hemen başlayalım. Burada geçen süreye göre sıcaklık değiştiğinden dolayı süreye x, sıcaklığa y diyoruz. Hatırlarsanız doğrusal ilişki denklemleri nasıl oluyordu? Y eşittir ax artı b şeklinde oluyordu. Hemen başlayalım. İlk olarak tencerenin denklemini yazalım. Y eşittir diyoruz. Başlangıç noktasına bakıyoruz. Nereden başlıyor tencere? on dereceden başlıyor. O zaman başlangıç noktası on olduğu için on derece artı diyoruz. Sonra bir oran buluyoruz. Süreye göre değişim miktarına bakarak bir oran buluyoruz. Tenceremiz bakın buradaki beş dakika boyunca ısındığında sıcaklığı ondan kırka çıkıyor. Yani ne kadar artıyor? otuz. otuzu beşe bölün altı. Demek ki her bir dakikada ne kadar artıyormuş? altı. O zaman altı çarpı dakika yani x yapıyoruz. İkinciye geldiğimizde bu sefer demlik için aynı hesabı yapıyoruz. Y eşittir diyoruz. Yine bunun da başlangıcı nedir? ondur. on artı diyoruz. Yine bir oran bulacağız. Şöyle karışmasın. Şunu sileyim. Daha iyi görürsünüz. Bu sefer demliğe geldiğimizde şurada yani bu sefer on dakika geçtiğinde değişim nasıl oluyor? Bakın ondan nereye kadar çıkıyor? otuza kadar, yani yirmi artıyor. on gittiğimizde yirmi artıyor. O zaman yirmiyi ona bölün iki. Bu da dakika başına iki artıyormuş. iki x diyoruz. Tamam. Aradaki farkın altmış olduğu yeri soruyordu. Yapacağımız işlem bu denklemlerin farkını alıp kırk, kırk dereceye eşitlemek. Tamam, şöyle geri alıyorum. O zaman altı x, bakın bu arada bu denklemin diğer yazılış şekli nedir? Y eşittir altı x artı ondur. İstersen bu şekliyle, istersen bu şekliyle işlem yapabilirsin. Tamam, biz ilk yazdığımız haliyle işlem yapalım. Kafanız karışmasın. Tenceremiz neydi? on artı altı x eksi düdüklü tenceremiz yani demliğimiz on artı iki x. Bunu çıkardığımızda kırk derece fark oluyormuş. Parantez koydum çünkü bu eksiği içeri dağıtacağım. on artı altı x eksi, eksi ile çarptım eksi on, eksi ile iki x'i çarptım eksi iki x eşittir kırk oldu. Bu tarafı düzenliyoruz. Sayıları bir araya getirsek artı on, eksi on birbirini götürür, hiçbir şey kalmaz. Harflerimizi altı x'ten iki x çıkarırız, dört x yapar.
dört x eşittir kırk kaldı. Burada da dörtten kurtulmak için dörde bölerim. kırkı dörde bölün on çıkar. Evet, x'in değeri yani zamanımız onmuş. Cevap A şıkkı. Aşağıda iki farklı bitkinin boylarının zamana bağlı değişimini gösteren bir grafik verilmiştir. Buna göre bitkilerin dikildikten kaç ay sonra birinci bitkinin boyu ikinci bitkinin boyunun iki katına eşit olur. Bakın bir denklem oluşturmamız gerektiğinden bahsediyor. O zaman öncelikle birinci ve bir ikinci bitkinin grafiğinden yararlanarak bu doğrusal ilişkilerin denklemlerini bulacağız. Bakın burada zamana göre boy değiştiği için, boy zamana bağlı olduğu için biz zamana x, boya y diyoruz. Doğrusal ilişkilerin denklemleri nasıl oluyordu? Y eşittir ax artı b şeklinde oluyordu. O zaman buradaki denklemleri tek tek bulalım. bir diyorum. Birinci bitkinin denklemini yazalım. Olay şöyleydi. İlk olarak başlangıç kısmına bakıyorduk. Kaçla başlamış? otuz santimetreydi. Y eşittir otuz santimetre artı dedikten sonra değişim oranına bakıyorduk. Bakın bitki dört ay geçtiğinde otuz iken kırk ikiye çıkıyormuş. Yani on iki artıyormuş. dört ayda on iki artıyorsa on ikiyi dörde bölün üç. Her ay üç artacakmış. O zaman ne diyeceğiz? üç çarpı x yani üç çarpı ay sayısı. İkinci bitki için aynı işlemi yapacağız. Başlangıç kaç? on santimetre. Y eşittir on artı diyeceğiz. Sonra yine değişim oranına bakacağız. dört ay geçtiğinde boyu ondan on sekize çıkıyormuş. Yani dört ayda sekizmiş. O zaman sekizi dörde böl iki. Her ay iki artıyormuş. Yani iki çarpı ay sayısı. Tamam. Ne diyordu? Bakın bunlar şu bulduklarımız x ay sonraki boylarının denklemi. Tamam. Bize diyor ki kaç ay sonra birinci bitkinin boyu ikincinin iki katına eşit olur. Birincinin boyu neydi? otuz artı üç x. İkincinin boyu neydi? on artı iki x. Birinci ikincinin iki katı olacaksa siz ne yaparsınız eşit olmaları için? İkinciyi iki ile çarparsınız. O zaman eşit olur. Artık bir denklemimiz var. Bunu çözeceğiz. Bu tarafta bir şey yok. Karşıda parantezi açacağız. ikiyi dağıt. iki kere on yirmi. iki kere iki x dört x. Daha sonra harfler bir tarafa, sayılar bir tarafa. O zaman üç x'i alıyorum. dört x'in yanına gönderiyorum. Ne oluyor? dört x eksi üç x oluyor. X'leri buraya aldığım için yirmiyi karşıya atıyorum. Artı olarak geçiyor. Eksi, artı da eksi olarak geçiyor. otuz eksi yirmi oluyor. İşlem yaparsak otuzdan yirmi çıktı on. dört x'ten üç x çıktı. X oluyor. Cevap x eşittir on. B şıkkı diyoruz.